Bu nasıl bir şey? Enayi. Tavır var, vursana onu, ben vuramam. Şunu vursana. Vuramam deyip vurmam peki. O da olur.
AK'den nefret ediyorum.
Abi mükemmel bir silah bu.
Yok.
Aa! Sorgulamayayım, tamam mı? Adamına ooo! Gördüm de. Ne olur onu gördüm de. Ya bela mısın, ace misin, neysin be kardeş be.
Good job, man.
Olarak sen 5 yaş kendinden büyük olan birine ne diyorsun?
Ananın. Ananın diyorum.
Bekliyorlar. Koşmaları lazım benim gibi. Ben koşuyorum. Onlar da koşuyor.
Ay bir de P90'ını almışlar senin de. Ağzına tükürdüm. Atarım o bombayı Atmıyorum kardeşim. Oyunun en pahalı silahıyla oynayacağım. Çık. Ya da bir Allah aşkına gitme. Şunu bir alsana. Tamam. Azıcık kafayı ye. Sıkmaya başlayınca.
Oğlum gene hızlı la.
Yok hızlı da sen <laughs> sıkmaya başlayınca anlayacaksın. <laughs>
Öyle kiral.
What? Evet evet öyle kilan ne? Evet.
Geçti geçti geçti.
Hayır geçmedi.